Dünyanın en gelişmiş biyonik kolları genç bir mankeni hayata döndürdü. 19 yaşındaki manken ve sosyal medya fenomeni Tilly Lockey, İngiltere'nin Bristol kentinde bulunan Openbionics şirketinin geliştirdiği dünyanın en ileri düzey biyonik kol sistemlerini kullanmaya başladı. Bu teknoloji 4 yıl süren araştırmaların ve 2 milyon sterlinlik yatırımların sonucu ortaya çıktı. Tilly bu yeni biyonik teknolojiyle çok güçlü hissettiğini söylerken adeta bir bilim kurgu filminde gibi hissettiğini de belirtiyor. Tilly bebekken menenjite bağlı olarak her iki elini kaybetmişti. Şimdi ise dünyanın en hızlı ve su geçirmez biyonik kollarına sahip. Geliştirilen Hero Pro ve Hero RGD kol sistemleri diğer biyonik kollarla karşılaştırıldığında iki kat daha hızlı çalışıyor. Kullanıcıların bileklerini 360 derece döndürmesine ve esnetmesine olanak tanıyor. Tilly bu teknoloji sayesinde artık daha önce yapamadığı basit işlerin üstesinden gelebiliyor. Kollar kablosuz bağlantı aracılığıyla elleri kontrol edebiliyor. Böylece eller koldan bağımsız olarak da kullanılabiliyor. Openbionics biyonik kolların daha da erişilebilir hale gelmesi amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Bugüne kadar 1000'den fazla kullanıcı bu biyonik teknolojilerden faydalandı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sağlık alanındaki teknolojilerin gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.